Merhaba sevgili satranç severler. Bugünkü videoda iki dünya şampiyonu arasında oynanmış bir parti inceleyeceğiz. bin dokuz yüz elli üç Bükreş, Boris Spassky, Vasily Smyslov, onuncu şampiyon, yedinci şampiyona karşı. Bu oyunu kazanan Spassky hakkında kısa bilgi verelim. Smyslov videosu geldiğinde Smyslov'u da ayrıca anlatacağız. Spassky Leningrad doğumludur ve halen yaşamaktadır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında doğmuştur, seksen beş yaşındadır şu anda. on sekiz yaşındayken Dünya Gençler Şampiyonu olduktan sonra Büyük Usta unvanını almıştır. Spassky'nin yükselişi ise bin dokuz yüz altmış beş yılında olmuştur. Paul Keres, Efim Geller ve Mihail Tal gibi üç dev oyuncuyu eleyerek Petrosyan'ın karşısına çıkmaya hak kazanmış. Ancak Dünya Şampiyonluğu maçında Petrosyan'a karşı kaybetmiştir. Tek farkla kaybettiği maçtan sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yine elemelerden Petrosyan'ın karşısına çıkmaya hak kazanmıştır. Burada da yine aynı şekilde önemli bir başarıya imza atmıştır. Yani bir dünya şampiyonunun karşısına çıkıyorsunuz, elemelerden geçip yeniliyorsunuz ve üç yıl boyunca çalışıp tekrar adaylar turnuvasında tüm maçları kazanarak tekrar şampiyonun karşısına çıkıyorsunuz. Büyük bir moral üstünlüğü var rakipte ama siz ünvanı almayı başarıyorsunuz. Spassky çok önemli bir başarıya imza atmıştır diyebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise ünlü Amerika satranç şampiyonu Robert James Fischer adaylar turnuvasından kendisinin karşısına çıkmıştı ve on ikiye sekiz Fischer'e karşı kaybetmişti ki inanılmaz tarihi bir maç oynanmıştı aralarında. O dönem Sovyetlerle Amerika Birleşik Devletleri arasındaki soğuk savaş had safhada olduğu için bu bir satranç maçından ziyade iki ülke arasındaki soğuk savaşın tahtada yansıması gibi olarak görülmüştü. Sovyetler Birliği'nin satrançtaki egemenliğine adeta Fischer son vermişti ama bu sadece üç yıl sürdü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tekrar Karpov'la beraber Sovyetlere geçmiş oldu. Ünvan. Ee, tabii Spassky bu kaybettikten sonra tekrar mücadele etti şampiyonluk için ama bin dokuz yüz yetmiş dörtte adaylar finalinde Karpov'a kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş yedide de adaylar finalinde yine Korchnoi'ye kaybetti. Karpov'a kaybedince <coughs> Karpov dünya şampiyonu olmuştu, devam etmişti. Devamında Karpov şampiyon olduktan sonra Korchnoi ile bir maç yaptı. Korchnoi'yi yense yine Karpov'un karşısına çıkacaktı. Onu da kazanamadı. bin dokuz yüz doksan iki yılında ise Fischer ile Spassky arasında özel bir maç düzenlendi. Çok yüksek ödül vardı. beş milyon dolar ödüllü. Bu turnuvada da ona beş Spassky Fischer'e karşı yine kaybetmişti. Aralarındaki rekabet böylece son bulmuş. Spassky de artık emekliye ayrılmış oldu. Spassky arkadaş canlısı, sempatik tavırlarından dolayı satrancın dünyada yayınlan-, yayılmasında çok önemli bir rol oynamıştır. Sovyetler Birliği oyuncusu olmasına rağmen evrensel esnek oyun tarzıyla bilinmektedir. Bakalım Spassky bu maçta Smyslov'a karşı nasıl oynamış? Her ikisi de dünya şampiyonu olmadan önce bin dokuz yüz elli üç Bükreş'te oynanmış bir partiyi inceliyoruz. Spassky'den D dört, merkeze vezir piyonunu getirdi. Smyslov'dan at F altı, hipermodern yaklaşım.
At beyaz kareleri kontrol etti. Şu an hemen E dört sürüşünün sürülmesini engellemiş oldu. Şimdi C dört vezir kanadından alan kazanıyor. Vezir piyon açılışlarında E dört piyonu sürmek zor olduğu için boşta zaten. Vezir fili piyonu merkezde alan kazanmak amacıyla beyazlar tarafından kullanılıyor. Şimdi E altı. Nimzoid savunmasının belirleyici hamlesi fikir fili geliştirip at C üç halinde açmazı alarak oyuna devam etmek ki zaten oyunda da at C üçten sonra fil B dört Nimzoid savunmasına dönüşmüş oldu. Ve şimdi fil G beş karşı açmaz oluşturdu ve Nimzoid savunması Leningrad varyantı. Leningrad doğumlu olan SPASSKY Leningrad turnuvalarında sıklıkla oynanmış olan varyanta giriyor. Karşı açmaz oluşturdu kendi atını savunmak yerine. H altı ile fili sorgulayınca SMYSLOV fil H dört ile açmazı devam ettirmiş ve şimdi C beş filini perçinlemiş, korumuş oldu siyahlar SMYSLOV. D beş ilerliyor <coughs> ve D beş hamlesinden sonra şimdi dikkat edelim, açılış transpoze olacak. D altı hamlesiyle birlikte Benoni savunmasına dönüşmüş olduğu keskin Benoni savunması. Bakalım ne olacak tahtada. E üç filinin yolunu açtı gelişim için. E alır D beşten sonra C alır D beş. Benoni savunmasına dikkat edin. Siyahın D altı piyonu geride kalmış oluyor. Yalnız yarı açık bir hatta olmadığı için şu anda zayıf olduğundan söz edilemez. Ayrıca siyah fil de henüz tahtada. İlerleyen uzun dönemde bu piyonun zayıflığından beyazlar faydalanmak isteyecek. Beyazda bir alan üstünlüğü var ama siyahlar da aktif taş oyunuyla, taş oyunuyla dengelemeye çalışacak oyunu diyebiliriz. At B D yedi gelişim. At tabi C altıdan geliştirmek mümkün değildi. Zaten vezir piyon açılışı olduğu için at B D yedi daha mantıklı. Siyah filin geçici olarak önünü kapattı. Taş değişimlerinden sonra ya da B altıdan sonra fil B yedi ya da fil A altı ile siyah fil rahatça gelişebilir artık. Ee, siyahın siyah renkli karelerdeki fili de D altı C beş piyon yapısının dışına çıktığı için aktif fil oldu diyebiliriz. Şimdi fil B beş atı açmazı alıyor. Rok attı, hemen açmazdan da çıkmış oldu. At E iki gelişim. Beyaz da atını F üç yerine E ikiden geliştiriyor. F piyonunu hareketlendirebilir ileride duruma göre. At E beş, at şimdi merkezi bir kareye zıpladı ve manevra yapacak. Açmazla fil açmaz oluşturduğu için şahın önünden piyon sürüp şahın önünü zayıflatmak yerine atı G altıya çekip fili koyma düşüncesi olabilir siyahlarda. Ki birazdan göreceğiz zaten. Rok'tan sonra at G altı ve file karar ver diyor. Atımı alacaksın, geri mi döneceksin? At G üçten düzeltiyorum. Fil G üçten sonra ise at H beş. At kenara gitti ama fikri tabii ki bu fili almak. Filin şu anda oynayabileceği bir kare yok. Oyun nereye oynarsa oynasın atla fili değişebiliyor siyahlar. O yüzden şu anda kenardaki boşta duran ata beyazın zaten bir şey yapması söz konusu değil.
Fil D üç, beyaz filini geri çekti. Çünkü burada artık açmaz için gelmişti ve artık o çaprazda bir hedef kalmadı. Dolayısıyla iyi oyuncuların kötü taşı olmaz. Fil D üçe çekerek başka bir hedef buluyor kendisine. Hem B bir H yedi çaprazına yerleşti hem de G altıdaki ata bakıyor şu anda. At alır G üçten sonra piyonlar yerine atla almış. Piyon yapısını bozmamış. At alır G üç. At E beş zıplayıp D üçteki file saldırınca da filini vermek istemiyor. E ikiye çekiyor. Bu filden ileride faydalanma düşüncesi var Spassky'de. Şimdi fil alır C üç, B alır C üç. Fille atı da değişmiş oldu. İyi bir sebep olmadığı sürece fille atı değişmeyin. Fil çiftinden vazgeçmeyin prensibi vardır. Burada fikir tabii ki B hattında. Şimdi B hattı yarı açık at oldu. Beyazlar açısından avantaj gibi ama bu kırışlardan sonra <coughs> C hattındaki piyon da geride kalacağı için arkadaşlarına göre siyah bu piyona yönelik bir atak yapma düşüncesiyle fili kırmış olabilir. Vezir H dört, siyah vezir beyaz şaha doğru yaklaşıyor. F dört şimdi ata saldırı. At G dörde zıpladı. Siyahlar mat istiyor H iki karesinden. Dolayısıyla fil alır G dört ile bu atı kırmış. Fil alır G dörtten sonra vezire basarak geldi. Vezir A dörde. Burada fil C sekiz geri dönmüş. <coughs> Şimdi fil gitti. Başlangıç karesinde neden geri döndü? Uzun menzilli taşlar vezir, kale ya da fil bulunduğu kareden hamle yapmadan gelişebilir. Önemli olan bir hedef olması. Örneğin burada beyazın H üç sürmesi halinde şu atın olmadığını düşünelim. Fili gelişmiş kabul ediyoruz. Çünkü fil bir hedefe bakmakta hamle yapmadığı halde. Taşların hedefleri olması önemli gelişebilmek için. Dediğim gibi uzun menzilli vezir, kale ve fil bulunduğu yerden mesela örneğin A hattında piyon olmadığını düşünelim. Piyon kırılmış olsaydı siyah kale hiç hamle yapmadan gelişmiş karşıdaki hedefe bakıyor olacak. Önemli olan taşlarımıza iyi hedefler bulabilmek. Filini geri çekti. Kalelerin bağlantısını bozdu. Neden bu düşünce? Şimdi B altıdan sonra fil B yedi ile daha etkili bir çapraza filini yerleştirme düşüncesi olabilir. Vezirin de dalışı engelleniyor şu anda. Dikkat edin. Siyah piyona karşı atak yapmasını engellemiş oldu. Devam edelim. E dört merkeze piyon getirdi ve D beş piyonunu destekledi. Şimdi vezir G dört <coughs> siyahlar muhtemelen H piyonunu hareketlendirecek. H altı H beş ile atı rahatsız etmek için vezirini G hattına çekmiş olabilir. Vezir C iki geri döndü. Piyonu tutmuş oldu. Vezirini savunmaya şahına yaklaştırdı. H beş düşündüğümüz gibi atı rahatsız edecek, konumunu bozmaya çalışıyor. Kale F iki, kaleleri F hattında çiftleme düşüncesi olabilir. Şimdi B beş vezir kanadında da geliyor. Siyahlar iyi oyuncu çift kanatta da taşlarını ustalıkla kullanabilmelidir. Çünkü tek kanatta zayıflık oluşturduğunuz zaman rakip bunu savunacaktır muhtemelen. Ancak iki kanatta zayıflık olduğu zaman rakibin her iki zayıflığı birden savunması zor olacağından dolayı oyunu kazanma şansınız artacaktır. Şimdi E beş merkezden geliyor. Kanattan atağa merkezden cevap reçetesi.
Vezir kanadından ya da şah kanadından sürülen piyonlara karşı beyaz da merkezden oynayarak cevap verdi. Mantıklı. Şimdi H dört ata saldırı, at F bir geri dönünce de fil F beş vezire basarak şimdi tempo ile geldi tekrar fil. Vezir D iki. Dikkat edin. Beyazın ağır aletlerini siyah karelere nasıl yerleştirdiğine dikkat edelim burada. Önemli olan rakip fil hangi renkli karelerde hareket ediyorsa biz ağır taşlarımızı diğer renkteki karelere yerleştirmeliyiz. Bu da bir stratejidir. Böylece filin saldırılarına karşı önlem almış oluyoruz. Şimdi D alır E beş, F alır E beşten sonra değişimler. Filini G altıya çekmiş, kaleyi E bire getirmiş. <coughs> Şimdi nihayet A birdeki kale yirmi yedinci hamlede E bire geldi. Eski İngiltere şampiyonu Joseph Henry Blackburn'un meşhur sözü geldi aklımıza. A'daki kale oyuna girmeden saldırı, atak başlamaz. Yani uzun rok attığınızda zaten A'daki kale otomatik D bire geliyor ama genellikle kısa rok atıldığı için satrançta en son gelişen taş da A birdeki ya da A sekizdeki kale oluyor. Dolayısıyla bu kalenin de yerini almasıyla atağın başlayacağı anlamda tüm taşların oyuna girdiğini belirtmek amacıyla söylenmiş bir söz. H üç. Şimdi saldırdı ve piyon açmaz da. Dolayısıyla kıpırdayamaz. <coughs> D altı orayla ilgilenmiyor ve geçer piyonu ilerletiyor. D altı piyonu tehlikeli bir geçer piyona dönüştü artık vezir adayı. Şimdi file E dört, dikkat edin üçlü baskı var. G iki karesine bir çözüm bulması lazım artık beyazların. At E üç zıplamış, hem vezire bastı hem piyonu tutmuş oldu. Şimdi vezir geri dönünce E altı ile kale F dört, bu sefer de file bastı. Beyaz yavaş yavaş oyunda hafif üstünlüğe sahip oldu diyebiliriz. Fil alır G ikiden sonra da at alır G iki ile fili yok etmek yerine tabii ki at F beş zıplamayı tercih etmiş. Ve at F beş hamlesiyle at iyice yaklaştı siyah şaha. Atlar rakip hedeflere yakın olmayı sever. Kısa menzilli oldukları için hedeflere yaklaştıkça atın kuvveti artacaktır. Dolayısıyla beyaz da atını F beşe koydu. Satrançta atı F beşe koymak deyince aklımıza kim gelir? Tabii ki eski Amerika şampiyonu Harry Nelson Pillsbury. Pillsbury atak F beşe yerleşmiş at sayesinde pek çok oyun kazanmıştır. Onun da partilerini in-, internetten inceleyebilirsiniz ki bir partisini incelemiştik daha önce. Kale F sekiz. Kale F'deki E sekiz düzeltiyorum. Kale F E sekiz hamlesiyle şimdi bloke etti buradaki piyonu ve iki ile saldırmış oldu. Şimdilik önde vezir olduğu için şu an alamaz. Ancak ileride bu piyonlara bloke etmesi gerekiyor. Çünkü özellikle D piyonu bağlı geçer piyona dönüşmüş durumda ve çok kuvvetli bir geçer piyon. Satrançta en kuvvetli geçer piyon tarzı diyebiliriz. Bağlı geçer piyon. Kale E üç. Kaleyi asansör manevrasıyla üçüncü yataya çıkardı. G üçe getirdikten sonra tamamen siyah şaha yönelmiş olacak ağır aletler. Vezir de devamında kalelere destek verecektir tabii ki.
Kale A D sekiz. Siyah kalede nihayet otuz üçüncü hamlede A sekizden D sekize geldi ve siyahlar da artık savunmaya hazır diyebiliriz. Ancak beyazdan burada çift ünlem geliyor. At alır G yedi. Beyaz artık saldırının olgunlaştığını düşünüyor. At alır G yedi hamlesiyle devam etti. Zehirli bir at alınması halinde tabii ki kaleyle şah var. Aş hattına gidilmesi halinde zaten merdiven matı olacak. Geri dönülmesi halinde de gerek kale H dörtten sonra kalenin inme tehlikesi var. Piyonun E yedi kaçış karesini tuttuğuna dikkat edelim. Gerekse devamında kale hamlesinden sonra vezir de G beş ile saldırıya hızlı bir şekilde destek olabiliyor. Üstelik şuna da dikkat edelim. Siyahlar şah bile çekemiyor. Beyaz şah oldukça güvende. Dolayısıyla bu zehirli ata dokunmamış. Onun yerine <coughs> kale D altı ile geçer piyonu yok etmiş. Taktik bir hamle yapıyor şimdi. Çünkü kalesinin alınması halinde beyaz kaleyi alacak. Arkada kale boşta. Aynı şekilde vezirle kale alınması halinde veziriyle aldığı zaman beyaz alınca siyah kaleyle boştaki kaleyi toplayacak ama şu an çok zor konumda ve beyazlar neredeyse kazan. Çünkü beyazın başka bir hamlesi var. At alır vezir. Beyaz at alır E altı ile devam etmiş. Siyah kale D iki. Veziri karşı aldığında da beyazın hamlesine siyah oyunu terk ediyor. Kale G üç şah. Ve şimdi şahın H yedi ya da H sekiz hamlesine kale H dört merdiven matı olduğu için bu hamleden sonra Smyslov oyunu terk ediyor. otuz beşinci hamlede kazanç. Evet, Spassky'nin Smyslov'a karşı oynadığı güzel bir partiyi inceledik. Spassky dediğimiz gibi zor bir işi başarmıştır. Kaybettiği dünya şampiyonunun karşısına üç yıl sonra çıkmış ve moral üstünlüğü rakipte olmasına rağmen ünvanı başarıyla geri almıştır. Akabinde de Robert James Fischer'le oynadıkları satranç tarihine geçen mücadele oluşmuş. yirmi yıl sonra tekrar şereflerine düzenlenen özel ikili turnuvada da yine Fischer'in karşısına çıkmıştır. Ezeli rakibinin diyebiliriz. Evet, oyunu beğendiysek beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalımıza destek olmak amacıyla abone olmayı unutmayalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.